Öncelikle herkese iyi pazarlar diliyorum gençler. Bugün buraya biz proje ekibi olarak okulumuzda online bir satranç turnuvası düzenlemek için toplandık. Sizin fikirleriniz de çok önemli. Beraber bir turnuva süreci başlatacağız. Hepimizin bir emeği olsun bu sürecin içerisinde.
Ne zaman olacağını.
Mesela Canva üzerinden bir afiş hazırlayabiliriz.
Evinden bir video çekip mesela başka bir yerlerde.
Hocam bence yapalım çünkü aç.
Turnuva süreciyle alakalı kendimize başka soracağımız soru var mı?
Ben afiş ve postere katılabilir miyim?
Hocam ben de tekrardan videoda katılmak istiyorum.
Hocam ben hakemlik olmak istiyorum.
Tamam. Uygun mudur?
Uygundur.
Ekip olarak buna karar verdik değil mi? Ona göre.
Verdik hocam ben.
Evet hocam.
29.
Uygun ya.
Hem öyle bir şey koyalım, şey kural koyalım.
Bence hocam şöyle bir hani afiş hazırlayacağız ya, onların altına mesela iletişim numarası falan
O maçı zaten izleyen bir şey hakem olacak.
Kimlere ödül verelim?
Bence 1, 2, 3'e verelim. Ama 1 ve
Bence.
1, 2, 3.
2'ye de 1, 2, 3 bence.